Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün mavi beyaz rengimi aldım. Bu iki renkle güzel bir çalışma yapacağım arkadaşlar. Sürpriz bir çalışma olsun. Kullanacağım tığım bu markada iki milim. Sizler elinize yatkın tığ kullanabilirsiniz. Ve makasım var. Bu arada kanalımı ilk defa ziyaret ediyor iseniz kırmızı abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilir. Hemen yanındaki zil ikonunu tümü veya hepsi şeklinde işaretlerseniz kanalıma yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımızın farklı modellerimin devamlılığı için sizlerden bolca yorum ve beğeni bekliyorum. Videolarımı sosyal medya hesaplarınız üzerinden paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Ve aynı zamanda sonrasında örmek adına da kaydederek yine bana destek olmuş olursunuz. Sizlerin de malzemesi hazır ise hemen detaylı anlatıma geçiş yapalım. Hepimize kolay gelsin. Örgüme altı zincir çekerek başlıyorum. Geri döndüm. İlk zincir üzerine battım. Minik bir halka oluşturdum. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Halkanın içerisine fıstık uygulaması. Sabitleyip kapattım. Bir zincir. Diğer rengimi alacağım hemen. Maviye geçiş yaptım. Beyazı yürüterek tepesine bir, beyaza geçiş yaptım. Maviyi yürütüyorum. Dibine bir. Bir mavi, bir beyaz şeklinde ikisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Maviye geçiş yaptım. Beyazı yürütüyorum. Mavi ile tepesine bir, beyaza geçiş yaptım. Dibine bir. Bir mavi, bir beyaz şeklinde ikisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Bakın bu şekilde şu an üç tane beyaz fıstık var. Toplamda altı olana kadar devam edeceğiz. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın şu ana kadar beş tane beyaz fıstık var. dört tane mavi fıstık. Mavi rengime geçiş yaptım. Başlangıç tekniği çok farklı. Tepesine bir mavi ile maviyi yürütüyorum. Beyaza geçiş yaptım. Dibine bir.
Beyazı yürütüyorum şu şekilde. Maviye geçiş yaptım. Bakın buradaki beyaz fıstık tepesine batıyorum. Beyaz ipimi de yürüterek. Bir mavi, bir beyaz, bir mavi şeklinde üçünü birden sabitleyip kapattım sıramın sonunda. Bir zincirimi çektim. Burada beyaz ipimi kesiyorum birazcık pay bırakıp. Bakın başlangıçta altı tane beyaz fıstık var. altı tane de mavi fıstık var arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Hemen ilmeğimi uzattım. Buraya bir tane fıstık. Sabitleyip kapattım. Bir zincir. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir. İlmeğimi doladım. Dibine bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Tepesine bir. İlmeğimi doladım. Dibine bir. İlmeğimi doladım. Karşıya bir. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Tepesine bir. İlmeğimi doladım. Dibine bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Burada arttırma uyguladım arkadaşlar. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Tepesine bir, dibine bir. Tekrar arttırma uyguladım. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edelim. Bakın beyaz fıstıklar üzerinde tepesine ve dibine şeklinde birer tane arttırma uyguluyoruz. Onu unutmayalım. Onun dışında üçerli fıstık kapatarak sıramızı tamamlayalım. Evet, burada bir tane fıstık kaldı. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir, ilmeğimi doladım. Dibine bir. İkisini birden sabitledim. Bir fıstık sonrasına battım. İlmeğimi kaydırdım.
Bir üst sıraya geçiş yapmak için bakın burada fıstık boyutunda kapalı örümcek, bir fıstık sonrasına. Kafamız karışmasın diye arkadaşlar. Şu an e, saydığınızda on iki tane fıstık var. İlmeğimi uzattım. Buraya bir tane fıstık sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Beyaz rengimi alıyorum. Maviyi yürüterek beyaz rengim ile tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Tepesine bir, beyazı yürütüyorum. Maviye geçiş yaptım. Dibine bir, karşıya bir. Bir beyaz, iki mavi şeklinde üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir, ilmek doladım. Dibine bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Burada arttırma uygulamış oldum. Beyaza geçiş yapıyorum. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Tepesine bir, beyazı yürütüyorum. Maviye geçiş yaptım. Dibine bir, karşıya bir. Bir beyaz, iki mavi şeklinde üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Tepesine bir, dibine bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonunda bir tane fıstık kaldı. Üç tane beyaz kapattım. Bu şekilde devam ediyorum. Beyaz ile tepesine bir, beyazı yürütüyorum. Maviye geçiş yaptım. Dibine bir, karşıya bir, İlmeğimi doladım. İlk fıstık üzerine bir, beyazı da yukarı alarak bakın buraya koydum. Tığımda dört tane açık fıstık var. Bir beyaz, üç mavi şeklinde üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Sıramı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. İlmeğimi uzattım. Kapalı örümcek, bir fıstık sonrasına geçiş yaptım. İlmeğimi uzattım. Buraya bir tane fıstık kapattım. Bir zincir. İlmek uzattım. Tepesine bir, ilmeğimi doladım. Dibine bir. Maviyi yürütüyorum. Beyaza geçiş yaptım. Karşıya bir. iki mavi, bir beyaz şeklinde üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Beyazı yürütüyorum. Mavi ile tepesine bir. Maviyi yürütüyorum. Beyaza geçiş yaptım. Dibine bir. Beyazı yürütüyorum. Maviye geçiş yaptım. Karşıya bir. Bakın yıldızı tamamlıyoruz. Bir mavi, bir beyaz, bir mavi şeklinde üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Bakın yıldızı tamamlamış olduk. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Tepesine bir, dibine bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Burada arttırma uyguladım. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir, ilmeğimi doladım. Dibine bir. Mavi yürütüyorum. Beyaza geçiş yaptım. Karşıya bir. iki mavi, bir beyaz şeklinde üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Maviye geçiş yaptım. Beyazı yürütüyorum. Tepesine bir. Diğer ipimi yürütüyorum. Beyaza geçiş yaptım. Dibine bir. Beyazı yürütüyorum. Maviye geçiş yaptım. Bir mavi, bir beyaz, bir mavi şeklinde üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. İkinci yıldızın üzerini de tamamladık arkadaşlar. Tepesine bir, Dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir, tepesine bir, dibine bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Burada da arttırma uyguladım. Tekrar tepesine dibine derken mavi, karşıya derken beyaz ile. Bu sıramız bu şekilde. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Yine burada bir tane fıstık var. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir, ilmeğimi doladım. İlk fıstık üzerine battım. Tığımda dört tane açık fıstık var. Dördünü tek seferde sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Bakın, ilk motifimiz bu şekilde arkadaşlar. İkinci motifimizi de buraya kadar örelim. Bu arada beyaz ipimi kesip düğümleyeceğim. Ee, ikinci motifimizi de örelim. Sonrasında devam edelim. İkinci motifi de buraya kadar ördük. Burada bir zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Sonraki yuvaya, yani bir fıstık sonrasına bir tane fıstık sabitleyip kapattım. bir, iki, üç zincir, geri döndüm. Bakın boşluğa battım. Zincirle fıstık arasındaki bir zincir ilmek doladım. Aynı yere battım, bir fıstık sabitleyip kapattım. bir, iki, üç zincir, geri döndüm. Zincirle fıstık arasındaki boşluğa battım. Pıtırcık oluşturuyorum. Bir zincir, aynı yere bir fıstık kapattım. bir, iki, üç zincir, geri döndüm. Zincirle fıstık arasına battım. Bir zincir ilmek doladım. Son kez aynı yere batıyorum. Bir fıstık sabitleyip kapattım. Bir zincir. Bir fıstık sonrasına battım. Bakın kenar uygulamasını bu şekilde yapıyorum. Bir zincir ilmek doladım. Bir fıstık sonrasına geçiş yaptım. Bir tane fıstık kapattım. üç zincir, geri döndüm. Fıstık ve zincir boşluğuna bir zincir, aynı yere tekrar bir fıstık kapattım.
bir, iki, üç zincir geri döndüm. Zincirle fıstık arasına. Bir zincir, üçüncü kez batıyorum. Bir fıstık kapattım. bir, iki, üç zincir geri döndüm. Zincirle fıstık arasına. Tepeye de batabilirsiniz. Bir zincir, son kez aynı yere fıstık. Kapattım. Bir fıstık sonrasına battım. Bakın şöyle gösterelim. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Bakın bir fıstık sonrasına battım. Bir zincirimi çektim. Bakın ilk motifi oluşturduk. İlmeğimi uzattım. Buraya bir tane fıstık. Ne kadar dolgunlukta istiyorsanız sabitleyip kapattım. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, tepesine bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Bu şekilde üst üste fıstık uygulayalım. yirmi, yirmi beş kendi elinizin durumuna göre karar verebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında diğer motife bağlantı yapacağız. Üst üste beş dolgulu yirmi beş tane fıstık yaptım. Şimdi diğer motifimi alıyorum. Herhangi bir yerden sabitledim sıkı iğne ile. Bir zincirimi çektim, ilmeğimi doladım. Sonraki araya geçiş yaptım. Bir fıstık kapattım. üç zincir, geri döndüm. Fıstıkla zincir boşluğuna veya fıstık tepesine. Bir zincir ilmek doladım. Aynı yere bir fıstık kapattım. üç zincir, geri döndüm fıstıkla zincir boşluğuna. Bir zincir ilmek doladım. Aynı yere bir fıstık kapattım. bir, iki, üç zincir, geri döndüm zincirle fıstık boşluğuna. Kapatırken düzgün kapatmaya özen gösterin arkadaşlar veya fıstık tepesine batabilirsiniz. Bir zincir, son kez fıstık örüyorum aynı yere. Bir fıstık sonrasına battım. Bu sıramız bu şekilde. Sıra sonuna kadar devam edelim. İpimizi keselim. Evet arkadaşlar, tutacımı tamamladım. Şöyle ön ve arkadan görünümü aynı.
Boyut olarak ideal boyutta. Yine bunu e, bir iki sıra yani yıldız sırası yaparak lif olarak da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Farklı modellerimizin gelmesi adına da yorum ve beğenilerle desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden örecek olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyerek bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Huzurlarınızdan sevgiyle ayrılıyorum. Hoşça kalın.